Meryem, sence kaçıncı olacaksın maçta?
Efendim hocam. Hocam kızmayın ama ya üçüncü olacağım ya dereceye giremeyeceğim.
Evet Eymen.
Evet hocam.
Eymen ne haber?
İyidir hocam.
Nasıl gidiyor yolculuk?
Hocam saçım nasıl?
<laughs> Ben yaptım.
Bağladım hocam.
Söyle bakalım. Sence kaçıncı olacaksın?
2.
İki mi?
Evet hocam.
Zeynep kaçıncı olacaksın sence?
5.
Gülşah sence kaçıncı olacaksın?
Hocam bence dereceye giremeyeceğim hocam.
Vallahi ama.
Evet.
Tamam. Ya Gökçe sence kaçıncı olacaksın? Sence?
Yani 3 olabilir.
Üç ol. Aa, ilk defa derece geldi bizden. Bir tane derece geldi.
Arigato.
Herkese merhabalar. Judocu olmak çok güzel. Herkesi judoya davet ederim.
Aslansın sen ya.
Bay bay.
Teşekkür ederim sana. Samsun.
Samsun'a selamlar.
Senin kardeşin mi?
Benim.
Oo, sen de ne kadar tatlısın ya.
Sağ ol.
Çak. Başarılar.
Spor hizmetleri bürosu.
Anlama dedik ya. Bir taktik ver daha.
Taktik maktik yok.
Bam bam bam.
Merhaba.
Vay kardeşim, nasılsın?
Fatih Selim, Mehmet Emin, Bahar Özcan, Yusuf Ali hazırlanın.
Ben de yenildim.
Evet değerli hocam. Zonguldak Maden Kupası için düşüncelerini alabilir miyim hocam?
Güzel bir turnuva. Her sene düzenli olarak katılıyoruz. Çocuklarımızın gelişimini sağlıyor. En iyi antrenman maçtır. Antrenman, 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 bir yerde sporcu tıkanır. Bir kere hedefimiz bizim Türkiye şampiyonluğu hiçbir zaman olmadı. Hedefimiz olimpiyat. Avrupa'da, dünyada madalya kazanıp olimpiyattan en güzel şekilde madalya almak istiyoruz.
Hocam Allah muvaffak eylesin inşallah.
Amin. İnşallah.
Başarılar diliyorum sana.
Amin. Niye bırakıyorsun? Kendini niye bırakıyorsun ya? Orada ne var? Çaksana alnını yere. Biraz sıksana kendine doğru. Aşk olsun.
Osman abi.
Esin nasıl yapıyorsun? Güzel yakaladın bak. Bu el boş.
Kamera nereden çekiyor? Kamera o açıyı çekiyor mu da bakıyorsun ya? Acele kola aldım, yakayı aldım, değil içine otur, sonra yere. Yere yatma.
Oba. Oo.
Merhaba.
Merhaba.
Gamarjoba.
Türkçe biliyor musun Nana hocam?
Tabii biliyorum.
Ne düşünüyorsun turnuva hakkında?
Ben çok memnunum. 18 kişi kız geldik. Erkekler de 18 geldi. Bu maçlarda ben çok memnunum. Çok iyi hakemler var. Turnuvası da organizasyonlar çok süper. Onun için de herkesine başarılar diyorum.
Nana hocam, güzel düşünceler için teşekkür ediyoruz. Türkiye hakkında ne düşünüyorsun? Ülkemiz hakkında.
Türkiye, Babaanne Rizeliydi, Salahadereli. Onun için de yarı ben Gürcüyüm, yarı Türk'üm.
Oo, ne kadar güzel.
Evet.
Hocam başarılar diliyoruz sana.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Size de başarılar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Oba. Ne ipon?
Uzaktan. Hareketli ol. Hocam bir şey yok ki, Allah'ını seversen ya.
Sarıl.
Helal.
Aa, yakaladım.
Asmin, dön, yakaları kullan. Ondan sonra altına doğru gel. Uzaktan, uzaktan yok.
Ya yokluk grubu var ya.
Beyaz.
Elif, arkada kalma. Ayağın altına gireme, bekleme ya. Haydi.
Sabri abla! İşte ya çekme, çekme!
Nasıl atmışım ama?
Harika atmışsın. Bakın aldı.
8, 7, 6,
Vazari! Vazari!
Azerbaycan! Azerbaycan! Azerbaycan!
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kimsin sen? Çık dışarı.
Alaaddin sakin olalım.
Sana yazıklar olsun sana. Hocam, öyle ipon yenilir mi ama?
İkinci oldu hocam.
<laughs>
Geriye.
O Fatih kaç yapmak? Aferin sana. Tebrik ederim. Başla. Ya alkışla bebeğim.